Otizmli çiftçiler ektikleri ürünlerinin hasadını yaptı. Otizmli çocukların kendi elleriyle ektikleri marulların bugün hasat zamanı. Hasat edilen marullar artık sofralarında yer alacak. Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi seralarında otizmli çocuklar tarafından ekimi yapılan ürünlerin hasat zamanı geldi. Otizmli Çocuklar Üretiyor projesiyle toprakla buluştular, enerji topladılar.
Engelli öğrencilerimizin hem topluma kazandırılması için tüm dünyada green terapi dediğimiz yeşil terapi yaygın olarak kullanılıyor.
Evet.
İşte biz de burada Otizmli Çiftçilerimiz Üretiyor projesi kapsamında belirli bir alanı bu öğrencilerimize tahsis ettik ve bu öğrencilerimiz aileleriyle birlikte burada değişik sebzeleri ürettiler ve bugün de hasat aşamasına kadar geldiler. Bugün de onlarla birlikte bu hasat işlemini yapacağız ve süreci tamamlamış olacağız.
Çocuklar aileleriyle birlikte keyifli vakit geçirdi. 7 hafta süren proje çocukların toprakla birleşip rehabilite olması açısından önem taşıyor.
Var mı büyük, bana da verin bir tane.
7 hafta süresince otizmli çocuklarımız hem eğlendi hem de toprağın o muhteşem enerjisiyle rahatladılar.
Projeye aile ve çocuklara psikolojik destek sağlayan ve yalnız bırakmayan gönüllü ekibi Özgecan Aslan Gençlik Merkezi de katıldı.
Gönüllü, üniversite öğrencisi ve lise öğrencisi gönüllülerimizle projemize destek verdik. Projede arkadaşlarımız, psikolog, uzman psikolog arkadaşlarımız ailelerine psikolojik destek sağladılar.
Toprakla buluşan otizmli genç çiftçiler aileleriyle birlikte hem doğayla iç içe olmanın keyfini çıkardı hem de emeklerinin karşılığı ürünleri topladı.
Evet, sallıyoruz, ellerimizi sallıyoruz arkadaşlar.